Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için yepyeni bir haber getirdik. Sen Çal Kapımı dizisinin heyecanla beklenen ikinci sezon tanıtımı bu akşam gelebilir arkadaşlar. Ayşe Üner Kutlu ilk teaser'in bu akşam gelebileceğini söyledi ve tabii ki fanlar heyecanlandı. Bakalım bu akşam yayınlanacak mı? Bu hafta içinde mutlaka ilk fragman gelecek arkadaşlar. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. İlk haberler çıkar çıkmaz anında sizleri bilgilendireceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.